Diş ve çene bozuklukları düzeltilmediği zaman iki temel soruna yol açabilir. Bir tanesi psikolojik problem. Kişilerin her zaman daha güzel, daha estetik olmaya doğru bir eğilimleri var. Eğer dişleri düzensiz olursa sosyal hayatta kişi bunun rahatsızlığını duyarak içine kapanık olabilir veyahut da konuşurken, gülerken ağzını kapatma ihtiyacı duyabilir. Estetiğin dışında eğer ortodontik problemi olan bir hastayla karşı karşıya kalırsak, bunlarda eğer aşırı çapraşıklık varsa dişlerin arası rahat temizlenemez. Rahat temizlenemeyen dişlerin ileriki dönemlerde karşımıza çıkaracağı problem bir tanesi çürük, ikincisi de periodontal problemlerdir. Bunların ikisi de diş kaybına kadar yol açabilecek sorunlarla kişiyi karşı karşıya bırakabilirler. Ortodontik bozukluklar konuşma problemlerine de yol açabilirler. Eğer çok dar bir çenesi varsa kişinin, dil konuşma esnasında rahatlıkla ağız içinde dönemediği için bazı harflerin çıkarılmasında, bazı sözcüklerin kullanımında rahatsızlık duyar ve fonasyonu oldukça olumsuz yönde etkileyebilirler.